Durup dururken kadere çattığım şiir yüzünden. Kendimi derde kedere attığım şiir yüzünden. Faydası olmadı kârca, bitirdi harca ha harca, boğazıma kadar borca battığım şiir yüzünden.
Evet.
Yastadır yüreğim yasta, hep masraf getirdi posta. Huzursuz, uykusuz, hasta yattığım şiir yüzünden. Getirdi gerçek yüzünü, topladım çarptım özünü, dostların acı sözünü yuttuğum şiir yüzünden. Okuduk yazdık pekala, çoğu zaman oldu bela, bazı gün zehiri bala kattığım şiir yüzünden. Çok çektim derdin asını, düşman yaktı kınasını, çok işimin anasını sattığım şiir yüzünden.
Evet.
Sararıp soldum gül gibi, delindi mevzunun dibi, İşte burada bülbül gibi öttüğüm şiir yüzünden. Şiir.
Şiir.